Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Artık bu ambiyansa alışalım. Ev vlogu da yakında gelecek. Neden gelecek? Çünkü sadece bu oda hazır. Bu odayı da az çok gördünüz buradan ama ön tarafı tabii setup'ı görmüyorsunuz. Onu da inşallah göreceksiniz. Öncelikle sizlerden ricam şöyle like'ları patlatalım. Çünkü eski aktif günlerimiz geri döndü. Artık evimiz de hazır. Değil mi lan Merdo?
Evet.
Değil mi Musa abi? Hoş geldin bu arada. Musa abim yanında bu arada.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Abi seni çok seviyorlar bu kanalda, biliyor musun? Seni çok seviyorlar abi.
Biz de onları çok seviyoruz. İyi ki varlar.
O zaman şöyle bir sevenler bir like atıp bir yorumlara kalp bıraksın mı?
Bıraksın.
Evet. Bu arada abi dikkat ettiysen Noche yazısının orada bir boşluk var.
Kalplerini alalım.
Tam şurada. Sence neden abi?
Hı hı. Ne gelecek?
Bir şey gelecek ama bunun tahminini yorumlarda yapın. Acaba ne gelecek 100.000 plaketinin yanına? Artık gelsin yani diyelim.
Hı, gelsin.
Şöyle bir geçelim. Şimdi öncelikle bu hesabı zaten hepiniz artık biliyorsunuz. Musa abimizin artık ne diyeyim abi buna? Gülü çiçeği diyeyim mi ya?
Diyebiliriz. Diyebiliriz.
Diyebiliriz. Ve sağ üstte de gördüğünüz gibi UC'lerimizi yükleyip geldik. Tabii ki de nereden mi yükledik? Şurada da görüyorsunuz. Fer Dijitalimiz sağ olsun. Musa abim de şaşmaz. Fer Dijital'den UC'lerimizi yükledik. Sizler de tabii UC yüklemek istiyorsanız eğer ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki hemen açıklamalar kısmına inip linke tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sizleri bu bölüme atacak. Bu bölümden hemen üye ola tıklıyoruz. Buradan doğru bir şekilde bilgilerimizi girip üyeliğimizi oluşturuyoruz. Ardından hop üyelik oluşturunca hemen hesabımıza girebiliyoruz. Hesabımıza girdikten sonra burada gördüğünüz gibi sol üstte oyun epinleri bölümü var. İstersek buradan PUBG Mobile için anlık olarak epinimizi alabiliyoruz hocam. Yurt dışında bile yaşasak bunlar yükleniyor bu arada. Ha diyelim ki ben TR'deyim. Uygun olsun. ID'me gelsin diyorum. Uğraşmak istemem diyorum. Hemen hocam buradan ne yapmışız? ID yükleme koymuşuz. Buradan ID'mizi girip güvenilir ve hızlı bir şekilde UC'mizi alabiliyoruz. Ama öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de bakiye yüklemek. Bakiye yüklemek için ister diğer ödeme seçeneklerimiz, ister havale EFT yöntemiyle, ister kartımızla ödeme yapabiliyoruz. Kredi kartına da taksit fırsatları var yani o derece diyorum. Sizler de güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabildiğinize göre o zaman hızlıca videomuza devam edelim. Evet, sizler de UC'lerinizi alıp geldiğinize göre bugün bir görevimiz var. Musa abi, yeni görevimiz nedir abi?
Yeni görevimiz yeni gelen X-Suite'i yükseltebildiğimiz kadar yükseltmek.
O zaman şöyle bir bismillah diyelim. Arkadaşlar bu arada like'ları hala daha basmadıysanız şöyle bir like'ları yapıştırın. Haydi bismillah. Oo, abo. Abi burayı fulllemişsin. Burası zaten full.
Burayı ya şey yaptım.
Aa.
Kadın firavunu yükselttim. Bunu hiç basmadım. Onu da dedim ki Emre yapsın.
Abi bir şey diyeceğim. Ben artık sana neyin yok diyeceğim ya.
Efendim? Niye?
Abi çanta.
Evet. Çanta artık aynen.
Oyundaki en değerli şeyimdi.
Benimle dalga geçiyordu. Firavun çantan yok, firavun çantan yok. Şimdi ne oldu?
Şimdi ne oldu biliyor musun abi?
Ne oldu?
Beypin yok. Basketbolcun yok abi.
Onlar da gelir. Bir gün de onları konuşuruz.
Geldiği zaman, geldiği zaman abi, geldiği zaman. Şöyle bir o zaman bismillah deyip Merdo'nun şansına bir onlu vuralım mı?
Bence de. Şu onluyu ben mi vurayım?
Oha, 900 tane ne abi? Sen ne yapmışsın? Merdo vur bir onlu. Hadi bize bir 1000x patlat. Haydi bismillah.
Bence geldi.
Yanmadı bile.
Oo, yanmadı bile
Allah kahretmesin bu ne?
Bence geldi ya.
harbi yanmadı.
Materyal geldi, gördün
Aa iyi abi.
Materyal.
mü?
Olur. Olur.
İyi yani.
Geçerli. Geçerli.
Geçerli. O zaman abi bu senin şansın olacak. Böyle bir totem falan bir şeyler söyle ya.
Aç bir önceden tek tek gidelim, ondan sonra toteme gireriz ya.
Tek tek mi gidelim?
Birer tane.
Ha, o zaman bu abi benim şansıma, anladım demek istediğini.
Ha, bir, hayır, hayır. Önden bir alalım.
Çift çınlama abi, bir şey geliyor.
Geldi geldi. Çok güzel bir şey geldi.
Geliyor. Geldi. Bir dönse de şöyle bir parlasa.
Ne geliyor?
O hadi bak. Bir de 100 olmadı. Olmadı. Güzel.
Al bak.
Güzel. Güzel.
Şu an en iyi benim abi.
Ben materyal artı 500 para.
Senin şansına vuruyorum. Hadi bakalım abi.
Atladı. Evet.
Patladı. Ne geliyor? Hadi bir 10x.
Bu ne ya? Emoji için de patlamazsın ya.
Bu olmadı abi. Bu olmadı. Bu olmadı. Dur abi bir kötü şans atalım ya. Günün ilklerini açtın mı abi?
Açtım. Buraya bir 63'e deneyebilirsin. Sıkıntı yok yani.
Böyle olmaz abi. Bütün günün ilklerini açmışsın ya. Al abi al. Gümüş paramızı aldık. Kötü şans gitti. Bunu o zaman ilk ben totemimi yapıyorum. Şöyle bir 7 tekli 2 onlu vuruyorum abi. 1. Şöyle 2. 3.
Güzel.
4. 5. 6. Böyle 7 tekli. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi be oğlum. Yüzümü kara çıkarma. Patlamadı bile, Allah kahretmesin.
Boş. UMP'yi verse bari ya. Materyal.
Güzel ya.
Olur, olur.
Olsun. İyi.
İyi aslında.
Olur olur.
İkinci onlumu vuruyorum. Mert seni duymuyorum bu arada lan kulaklıkta. Ama artık duyuyorum. Bu sefer çok kötü.
Yıldız taşı.
Bence benim totemimi denemelisin.
Yani 77 taneyken. Mert kendi totemini kendin yap dostum.
Neydi? Abi bir tekli. Üç tekli yapacağız. İki onlu yapacağız.
Böyle geçiyorum o zaman tekleri.
Tamam.
Bas. Sen bas ben geçeyim. Vur bir onluyu. Oğlum 4 yaptın lan.
Bir dakika. Hissettim çünkü.
Totem mi değişti?
Evet, hissettim.
Evet. Evet. Hissetmiş abi. Ben de hissediyorum hiçbir şey atmayacak.
Şu an
Mert çok şanssız. Bak patlamadı bile.
Patlamadı bile harbiden. Ama materyal geldi gibi.
Mert sen şöyle bir arkana dönsene buraya doğru.
Molotov geldi.
Yok.
Güzel ama güzel yıldız taşı attı.
Aynen.
Bir onlumu daha deneyim mi?
10 tane attı.
Son onlumu deneyim mi?
Dene hadi.
Bence buna bir şey gelecek.
Ama bence de gelecek.
İnanıyorum ben.
Çift çınlama geldi.
İnanıyorum.
Çift çınlama bir şey geliyor.
İnanıyorum.
<laughs> 500 jeton atsın ya.
Bir şey geliyor. Oy.
Evet.
Çarp.
10x de aldık. Güzel bir 200 jeton falan. Abi hadi 500 jeton sende. Bir totem söyle abi.
Söylüyorum. 4 tekli bir onlu da benden gelsin.
1 2 böyle 3 böyle 4 tekli abi.
1.
2 onlu değil mi?
Bir on. Tamam, 2 onlu da benden, hadi bakalım.
Abi ilk onlunu vurduk abi.
Bakıyoruz.
Atlamadı mı o, bana mı öyle geldi?
Patlamadı.
Hadi bir 10x. Güzel abi, 180 parça.
Güzel güzel. Aynen.
İkinci onunu da vurdum abi. Hadi bir UMP bu sefer de ya.
Harbi ya üzmesin. İki tane materyal verdi. Bu MP'yi zaten zor veriyor. Ben anlamadım ki. Herkese çerez gibi çıkıyor. Bana gelince yok.
Ama abi bu çark şey yönünden iyi değil mi ya? Kaç boyan oldu? Bak 500 boya yapmışsın tekrar. Bir materyal de buradan etti 10. Abi o neydi? Bu ne?
Hangisi?
<laughs>
<laughs> 133. Kardeşim hepsini aldık ya. Hepsi, hepsi.
Aa, abi bir şey diyeceğim. Eksiye tıklayınca hiçbir şey gözükmüyor. Niye böyle?
Yok çünkü. Hepsini <laughs> aldım.
Sıkıntı. Sıkıntı. Abi yine bir sen bir ben gidelim. Bu benim şansıma.
Tamam. Okey.
Hadi be oğlum. Artık sanki geçti mi vursak?
Başarılı.
İşte bu. Bu benim şansımaydı.
Ama hala zirve bende bence.
Bu Mert'in şansına.
Bir şey çıkmayacak. Benim denemem gerekiyor.
Musa abi bu senin şansına.
Patla. Yok. Patlamadı.
Benim şansım abi. Hadi bir 10x. Be dedem yapma. Vur hadi, vur onunu vur.
Ha geçti miydi?
Hı hı. Allah kahretmesin.
Hı hı.
Musa abi vuruyorum.
Vur bakalım. Kedi.
Oh güzel.
Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Bir daha abi şuradan deneyelim mi?
Olur olur. Ben de onu diyecektim. Bir yana kayıp.
Aa, hiç materyal almamışsın buradan.
Hiç mi basmamışım ben buraya?
Hayır abi hiç basmamışsın.
Aa, çok ilginç. Bas istiyorsan.
12 tane buraya gidelim mi?
Olur olur.
Buradan çünkü set falan atarsa destansıları 10x attığında çok iyi oluyor ya. O zaman buradan başlıyorum abi. Senin şansınaydı değil mi?
Olur. Benim şansım.
Hadi abi ilki senin şansına. Hadi bir 10x.
Ne yapıyorsun?
Yapma.
Aa, yapma yapma.
Bu benim şansıma. Hadi bir 10x. Aa, kafayı yiyeceğim. Sen vur.
Kendi şansımı denerim.
Vur.
Mert'in şansına geldi.
Hadi Mert bir 10x patlat.
Evet, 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 evet.
Aa, bir de patlat. Çok iyisin be oğlum.
Tebrik ederim.
İşte bu.
Bak,
Abi biz bunu niye ilkten görmedik?
bir şey söyleyebilir miyim?
Olsun.
Mert sol üste bak. Alınan ödüllerin yanına.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bak, Firavun çantasını ben çıkardım en üst. Burada da en üst seviyeyi ben çıkardım. Şu anda ben ödülü hak ettim mi?
Hak ettim. Balkondan kendini aşağı atabilirsin.
Hemen gidiyorum.
Tamam.
<laughs>
Abi senin şansına. Haydi bismillah.
Bir şey çıkmadı. Boş.
Musa abi.
Neyse. Üç tane küçük de güzel.
Yani bu da benim şansıma.
Bak benim şansıma çıkacak.
Hadi bir 10x.
Bak iyi izle.
At artık 10x.
10x atsa var ya çok çok artı.
Bak deniyorum hala.
Hadi Merdo. Yaparsın lan Merdo. Hadi Merdo bir de at. Hadi.
O da geldi güzel.
Musa abi senin şansına.
Abi bak ödülü hak ediyorum lütfen.
Tamam.
Hadi bir 10x.
Yapmayın öyle şey.
Abartma dedi oyun. Bu benim şansıma.
Hı hı.
Hadi hadi.
Hadi.
10x geldi.
Hadi.
Geldi.
Geldi. Gelmedi.
Deniyorum. Bir dakika deniyorum.
Dene. Hadi Mert kıyafete bir 10x attır la.
Bir 500 çok iyi olur ya.
Be, sefer olmadı.
Abi senin şansına.
Tamam. At oraya. At oraya.
Hayır.
Be.
Neyse güzel güzel abi.
Evet.
Güzel.
Güzel güzel güzel.
Güzel.
Güzel. Benim şansım abi.
Güzel.
Hadi.
10x mi attı?
Senin şansına evet.
Bana 10x atmaz. Bak öyle düşünüyorum, görürsün.
Şeyi göremedik.
Sen bütün şansını kullandın.
Arka arkaya kullandım bayağı bir.
Abi
X suite atıp X suite'e de 10x vurması bence çok başarılı olmadı.
abi az veriyor ki. 160 veriyor. Yok lan 1600 verir.
1600.
1600. Hiç görmedik daha.
Oha atan var mı acaba? Yazıyordur ya. X-Suite'de 10x atıyor mu? Yazmıyor. Çıkarsa 10 katını alırsın diyor sadece. 4 tane buraya atalım abi. Sende kalmıştık. Senin şansına.
Hadi bakalım.
Materyal geldi.
Materyal.
Buna da 10x attı iyiydi. Bu benim şansıma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya buna 10x atsan da 50 vereceğim. Mert hadi. Buradan yaparsın
50 verecek aynen.
Mustafa abinin şansına yaptın mı sen?
ya. Yaptım.
Yaptı yaptı.
Materyal attı.
Vur.
Neyse o da güzel.
Vur.
Güzel.
Vur.
25. Abi bu da üçümüzün şansına. Geçsiz vuruyorum. Haydi bismillah. Bir çınlama geldi.
Var bir şeyler de inşallah emoji değildir.
Büyük şans benimki bence.
Abi birine at var ya.
Abi birini atsa 10 numara olur.
Abi sanki kadın zırhı daha mı şanslıydı ya.
Bence de.
Aynen. Bana da öyle geldi.
Bir şey diyeceğim.
Doğru dedin.
Herkes, ben burayı seçtim. Musa abi sen hangi zırhı seçiyorsun?
Kadını seçeyim. Firavun da Mert'e kalsın.
Sen de Firavun'u mecbur.
Mustafa abi hangisini seçti?
Kadını ilk benden başlıyorum.
Yok. Hayır.
Kardeşim mızıkçılık yok. İlk benimki, sonra Musa abinin, sonra senin. Benimki patlamadı bile. Ben zorladım.
Materyali versin.
Ben zorladım.
No.
Abi senin şansına geliyor. Bismillah. Bu ne? Patlamadan açıldı abi.
Hmm.
Sonradan <laughs> patlıyor baksana.
Geç, geç, geçti.
Firavun'a gelir misin?
O neymiş?
Vur hadi.
Sihirlerimi vuruyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldi.
Bir çınlama.
Geldi. Bak görürsün bak.
Geldi mi?
Geldi.
Sanki emoji geldi. Aynen. Kadından devam edelim ya.
Kadın daha iyi ya. Kadın
Kadın iyidir.
Kadından devam edelim diyeceğim de son 3 onlu mu kaldı? Evet.
Aynen.
13 onlu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence 3 onluyu vurmadan önce bir şey söyleyeceğim. Takip edenler için vurur musun rica etsem?
O zaman dostum, şu an aşağı doğru in. Abone değilsen abone ol. Senin şansına geliyor bunlar. Üçü de sizin şansınıza. Haydi bismillah. Olmamışlar sanki, o yüzden oldu ya. Mert sen bas.
Ben şu anda oldukları için vuruyorum ben.
Haydi bismillah. Çift çınladı, patladı da. Hadi bir 10x. Abi yok, 10x atmıyor.
Hmm.
Like atanlar için de atar mısın be?
Tamam Musa abi bas dediğinde basacağım ama.
Bas.
Bu da like atanlara gelsin.
Haydi bismillah. Like atanların şansına totemli Musa abi de patlamadı.
Belki şey döner.
Ne yaptı? O da güzel.
Materyal verdi.
Materyal.
Güzel.
Güzel, güzel. İyi yani.
Böyle bir abi UC'nin dibini bir sıyırayım ben ya.
Bir firavun geliyormuş.
Hayır, şu an bir şey çıksa 10x atsa var ya o kadar güzel olur ki. Başaramadık abi.
Bari bunu da verseydi. 4.40'a dönüşüyordu.
Hadi bunda abi hepsini alayım mı?
Al. Başka yapacak bir şey yok ki.
Yani o da doğru.
Eklentileri bile fullemişsin abi maşallah.
17 materyal. Güzel.
10 tane vermiş abi. 10 materyal vermiş. 396'da sarı taş oldu. 70 sende vardı. 320 tane verdi.
Yükselti bildiğimiz kadar yükseltelim istersen.
Gelişmişte mi kalacağız ya? O zaman basıyorum abi.
Kaç yükleyecek tamam.
Böyle 2 yaptık. Böyle hocam 3 seviye. 4 için kaç istiyor? 100 tane istiyor. Allah kâr etmesin ya. Şu şey etkinliği gitti mi abi? Gitmiş. Bir market muhabbeti vardı ya. Yok mu ya abi?
Hmm.
Şöyle dipte köşede UC sandığı falan.
Yok ya hoca sandığı kalmadı maalesef.
Tabii. O zaman abi o da başka bir parta ya da Musa abinin şanslı ellerinden. Keşke ama kadına bassaydık en başta var ya.
Tabii çoğunlukla kadın verdiler.
Kadın çok attı.
Kadın bayağı attı.
Aynen kadın çok attı.
Bayağı.
Kadın atmasa zaten toparlayamıyorduk.
Zaten benim şeylerimde hemen hemen arka arkaya 3 defa attı.
Evet, evet.
10x verdi bir de. Yanlış mı hatırlıyorum yoksa?
Yok 10x verdi sen de kaç defa.
10x verdi değil mi?
Evet. Bir ara seriye bağladım. Musa abi de ben de sen de 10x çaktı full.
Tabii tabii güzel verdi.
Şey yapsa daha güzel olabilirdi bence böyle kıyafete falan. Öbürlerini 250'ye dönüştü ya.
Yani başta attı. 500 500 hatta iki defa patlatsa 100 taş yapıyordu.
Ama olsun ya o da iyidir.
Anam olsun yine iyiydi ama bence.
Ya bence de yani olan UC'ye güzel çıkar.
20K'ya güzel attı bence.
Çok güzel çıkar.
Sen ne düşünüyorsun abi?
İyi güzel. Materyal kısmından da kastık. 10 materyal geldi.
Aynen. 10 materyal geldi. Bir de 2 seviye zırhı atlattık.
8 seviye zırh atlattık. Bayağı iyi.
Bence de bayağı iyi.
Boyaya bak be. Boya.
Boyamızda 599 olmuş abi.
100 tane de boya attı.
Da bayağı, bayağı bir
Çok iyi yani.
Çok iyi. Bayağı nice. 100 boyayla.
çok iyi.
Ama en başta kadına gitseydik biz büyük ihtimalle zırhı da 4 demiştik. Demek ki bu çarkı fullledikten sonra o şey ilk taba basmak pek mantıklı değil.
Çok
Ama çoğunlukla kadın firavunda güzel şeyler veriyor.
Evet, bir tık öyle oldu. Bende de kadın zırhını çok kötü atmıştı. Hiç destansı atmamıştı. Neyse, artık abi sana şey diyebilirim. Benim max yeni zırhım var, senin yok diyebilirim bence.
<laughs> olabilir.
Bu arada
Kadın firavunu yaptım ben yükselttim.
çok büyük bir olayımız var. Normalde dün video girseydim dün videoda yapacaktım da şimdi bu ihtiyar adam görmez ki bunu ya. Bu ihtiyar adam nereden görsün ki bunu ya? Arkadaşlar Pen abimin de doğum günüydü. Doğum günü kutlu olsun Pen abimin de. Daha doğrusu doğum günün kutlu olsun abicim. Böyle muah, kocaman öpüyorum seni.
Yani nice mutlu senelerin olsun abi inşallah.
Happy birthday Pena. Buna Anzel şimdi yankılı bir etki verip 3-4 defa tekrar ettirip ekranda Pen abi için konfetileri patlattı değil mi
İlla
Doğum günü pastası evet.
Anzel?
Onu da koyabilirim.
Evet geldik geldi. O adam da geldi.
Geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen kimsin ya?
Sana kim lazım?
Bana pena lazım.
Ta kendisi.
Yok. Bu daha genç bir adamın sesi ya. O bir yaş ihtiyarlandı diye biliyorum.
Ben yaş aldıkça gençlenenlerdenim.
Aslan abi benim ya. Doğum günü kutlu olsun abi.
Eyvallah aslan.
Yani bir tık da geçmiş oldu da abi ben hayata döndüm.
Neredesin sen ya hayat?
Odamı falan hallettim. Böyle Musa abinin hesapta video çekiyordum. Dedim videoda doğum gününü kutlamazsak olmaz.
Hı.
Şimdi yorumlarda da bir doğum gününü kutlarlar artık diye düşünüyorum.
Ey yavrum eyvallah, teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim, rica ederim. Abi şimdi doğum gününü kutladım ya. Bana bir popülerlik attın mı peki? Yani Musa abinin hesabına.
Tamam. Senin hesabına mı Musa'nın mı?
Attı ya, helikopter attı sağ olsun.
Musa abi, Musa abi, Musa.
Musa,
Helikopter attı sağ olsun.
Adam, adam ya.
Musa ben helikopteri zaten
Adam.
<laughs>
yolladım bile ki.
Ya söylüyor zaten buradan diyor helikopter attı zaten diyor. Abi bak tavukları da aldın ha Musa abi. Dur bakayım abi. Musa abi dibini sıyırmış bütün popülerliklerinin. Musa abi ne yaptın abi?
Ben de sıyırdım.
Beleşlerden gönder işte.
Tamam abi.
<laughs>
Diyor ki bir tane tavuk gönder, fazla bir şey gönderme diyor. Fena abi, haberin olsun yani.
Anlıyorum.
Ben öyle tavukla mavukla uğraşan bir adam değilim kardeşim.
Biraz işimiz var da 50 milyon olacağız.
Ciddi olan uğraşsın tavukla.
Bu arada arkadaşlar Musa abimin ID'si de sol üstte gözüküyor. Musa abimi 50 milyon popülerlik yapıyoruz. Sizlerden ricam ID'yi de kocaman şöyle bir ekrana Anzel yazmıştır. Elinizde böyle günlük bedavalarınızdan falan gönderirseniz ya da mesajla gönderdiğinizde Noche abiden geldik yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gameplay koymayacağım çünkü gece saat 4.30. Çok sıkıntılı saatlerdeyiz. Şöyle bir çekelim. Aşırı sıkıntılı saatler. Komşular ilk günden bizi kovmasınlar. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.